Merhaba arkadaşlar, bugün Brawl Stars'ta bu maçı kazanabilirsem Mico'yu altı yüz yapıyorum. Arkadaşlar şu, şu yükleri alacağım ben. İlk diğer herkes kendi. Ya Edgar, of, çok sinir oldum şimdi. Ah, buldum. Buldum Edgar'ı. Az canlı buldum mu üzerine atla. O Edgar, o Edgar o ya. Çok pislik. Lan üç Edgar mı kaldı? üç Edgar var oğlum. Ne yapacağım ben şimdi? Biriyle arkadaş olmaya çalışayım desem bunlar üzerime atlasa beni uçuracak. Ah, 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 lan benim girdiğim çimene bak, adamların girdiği çimene bak. Lan gıcıya bak ya. Eksi bir yedim. Alt, beş yüz doksan sekize düştü Mico. Kardeşim de yanımda, onunla video çekiyorum. Buna maymun abi diyor. Gel. Ortada çok yük var. Çabuk koş. Ne? Oğlum onuncu oldum. Eksi kaç yedim? Hayır. Eksi altı yedim ya. Uf, şimdi çok moralim bozuldu. Şimdi çok moralim bozuldu oğlum.
Dedi ya, dedi ya. Yetiş. De, ya yetiş istiyordum.
Alamıyorsun. Birazdan alacağım.
Tamam.
Arkadaşlar, Mico'yu altı yüz yapma için çok... O şu ortadaki yükleri al, alsam diyeceğim ama orada çok adam koşacak.
Um,
Edgar falan koşacak oraya. Edgar çok iyi bir karakter. Çok da seve seviyorum. Ama Mico'yu altı yüz yapmak istiyorum şu an. El Primo git, bunlar benim yüküm. O iyi, üçünü de vurdum. Şele, şele.
Kaç, kaç, kaç. Ah! Ya ne yapıyorlar ya? Oğlum şu Miko'yu altı yüz yapayım ne olacak ya? Hadi. Cordelius. E, hiç Edgar yok. Tamam, ben bu maç birinciyim. Hiç laf etmeyin, Edgar yok maçta. Cordelius bak adam ol. Ezik Cordelius. Grey, Grey. Grey, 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 Grey. Ya oğlum altı yüz yapamayacak mıyım ben bu Miko'yu ya? Bu kadar kupa kasmışım, daha kasamayacak mıyım ya? Direkt çalıya pusacağım abi. Hiç uğraşmadan. Tamam, sekiz kişi kaldık. Güzel. Hadi ölün be. Ölün. Şu melodi çok sıkıntı büyük ihtimal. Üzerine. Sen sahneden kaçtım. Ya. Hadi beş yüz doksan yedi kupa. Son bir maç kazan. Kulüpte on beş elmas almak üzere. Bizim kulüp biraz çok kötü olabilir arkadaşlar. <coughs> Arkadaşıma şu an kabul edemem. Videodayım.
Aynı taktiği uygulayacağım. Mortis beni görmedi inşallah.
Oyun çok eğlenceli. Sırayla oynamak çok keyifli. Bir.
Arkadaş mı oldu onlar? Hayır abi, arkadaş oldular değil mi ya? Abi birbirlerini yemeye çalışıyorlar. Aa, ben de beleş izleyici.
Yıldız, kare, yıldız,
Ama beni görmediler.
kare, A, C, A, C, B, A, B, A, yeşil, mavi, yeşil, turuncu, yeşil, kırmızı, turuncu, yeşil, mavi, kırmızı, mavi, yeşil, turuncu, kırmızı, yeşil, kare, üçgen, B, kırmızı, mavi, turuncu, kırmızı, mavi.
E, Dyna, Dyna sen, sen kimlere hava atmaya çalışıyorsun? Ne? E, ama gene öldü ki. Artı iki yedim. Ama beş yüz doksan dokuz mu? Arkadaşlar.
İki, üç, dört, puanın artıyor. Beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. İyi gidiyor. Bu oyun çok eğlenceli. Sırayla oynamak çok keyifli.
Yanında Edgar var ya.
Gel oynayalım birlikte. Bir, iki, üç, dört, puanın artıyor. Beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Lan, lan. Tik ve Mortis V S mi atıyor bana mı öyle geldi? Ah, arkadaş mı? Lan. Gel. Eğer bana vurursa bitiririm bunu.
Evet.
Ah, ah, ah. Bas, bas geliyor, bas geliyor. Arkadaşımı öldürmeyin lütfen. Lan, lan ne oluyor? Oğlum. Ah, altı yüz kupa yaptım Mico'yu. Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Bay bay.